Türkiye yeni Navtex ilan etti. Yunanistan'ı Abdülhamid Han kaygısı sardı. Yunan vekilden canlı yayında tehdit. Türkiye cehennemin kapılarını açarsa ilk kurban kendisi olacak. Avrupa'da savaş paniği. Sırplar sınıra iki yeni barikat kurdu. Yunanistan'ı Kosova korkusu sardı. Türkiye Karabağ senaryosunu Kosova'da uygulayacak. İvaniç, Azerbaycan önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'nin çok önemli stratejik ortağı olacak. NATO'dan İsveç ve Finlandiya açıklaması. Türkiye'nin oy hakkı askıya alınabilir mi? Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye, Ege'deki ulusal hava sahasının önemli kısımlarını bloke eden bir Navtex yayınladı. Türkiye, 2022 yılının son günlerinde Ege Denizi'nde 2023 yılı için 3 ayrı Navtex yani denizcilere duyuru mesajı yayınladı. Navtex ilan edilen bölgelerde yaklaşık 2 ay boyunca atış eğitimi yapılacağı belirtildi. Yunan medyası DefenseNet'in haberine göre Ankara 2 Ocak 28 Şubat tarihleri arasında geçerli olan NOTAM A8586/22 ile Ege'de deniz ve hava kuvvetleri tatbikatları için ayrılan 3 alanı bloke etti. Her şey en uzun soluklu Türk-Yunan krizinin 2023'te devam edeceğini gösteriyor İfadesini kullanan Yunan savunma sitesi haberinde Ankara bu bölgeleri Navtex'le 2 Ocak'tan 28 Şubat'a kadar kapatıyor. Bu da bu dönemde Türk savaşçıların Yunan savaşçıları tarafından durdurulması için yeni çıkışlar yapacağı ve kaza riskini artıracağı anlamına geliyor dedi. Türkiye'nin başkentinde kabine, Karadeniz'de Fatih Sondaj Kulesi tarafından keşfedilenlere benzer hidrokarbon yataklarını tespit etmek için Türkiye'nin Akdeniz'deki eylemlerini yoğunlaştırdığını açıklayan Erdoğan başkanlığında bu yıl son kez toplandığını vurgulayan Yunan medyası, Erdoğan, Akdeniz'deki arama faaliyetlerimize de ağırlık vereceğiz. Bizi ekranlarının başında izleyen milletimizin desteği ve Rabbimizin yardımıyla 2023 ve sonrasında yeni güzel haberlerle kamuoyunun karşısına çıkmayı temenni ediyoruz, dedi. Trablus'ta Başbakan Abdülhamit Dibeybe yaptığı açıklamalarla rejimin Türkiye'ye bağımlılığını hatırlattı. Türkiye ile yapılan anlaşma Libya'nın Akdeniz'deki deniz ve ekonomik haklarını garanti altına alıyor, dedi ifadelerini kullandı. Başbakan Miçotakis'in Yeni Demokrasi Partisi Milletvekili Uluslararası İlişkiler Öğretim Görevlisi Dimitris Keridis, sabah katıldığı bir televizyon programında Türkiye cehenneminin kapılarını açarsa bu cehennemin ilk kurbanı Türkiye'nin kendisi olacak diyerek Türkiye'ye mesaj gönderdi. Yunan milletvekili Dimitris Keridis programında şu ifadeleri dile getirdi. 10. Rafael'i aldık. Seviyeleri yükseltilmiş F-16'lar, Viper'lar geliyor. Bugün havada dengelerin lehimize değiştiğinin hiçbir şüphesi yok ve Türkler ne yaparlarsa yapsınlar önümüzdeki yıllarda da değişmeye devam edecek. Türkler şu anda çıkmazlar çünkü F-16'lardan mahrum olacaklar. Hızlı başka teknolojik sistemler alamayacaklar. Alsalar da eğitilmeleri gerekecek. Zamana ihtiyaçları olacak ve devasa yatırımlar gerekecek. Menendez sayesinde, Yunan diplomasisinin çabaları sayesinde ve son olarak yaptıkları bu ihlallerle şu an çıkmazdalar. Ve son bir şey söylemek istiyorum. Türkiye son döneme sürekli olarak Lozan Anlaşması, Montreux Anlaşması ve uluslararası çerçevenin değiştirilmesi söylemlerini dile getiriyor. Ankara'da bir şeyi anlamaları gerekiyor.
Eğer Türkiye Lozan Antlaşması'na meydan okuyarak cehennemin kapılarını yıkarsa, açarsa, çünkü bu yönde eğilimleri var, bu cehennemin ilk kurbanı Türkiye'nin kendisi olacak. Burada çok ciddi, sakin ancak kararlı olmalıyız ve bu mesajı göndermeliyiz. İyi dikkat edin, Türkiye'nin içeride devasa sorunları var. Yunanistan aracılığıyla veya doğrudan Batı'yla köprüleri yıkması ama bu daha da ziyade Yunanistan'la görünüyor. İçeride bu saldırıların yoğunlaşmasına neden olacaktır ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği ve NATO'nun Kosova'daki barış gücünün Kosova topraklarında hareket özgürlüğünü engelleyen barikatların kaldırılması yönündeki çağrılarına rağmen Sırplar Kuzey Mitrovica'daki Boşnak Mahallesi yakınında ve Zveçan'da yeni barikatlar kurdu. Kuzey Mitrovica'daki Boşnak Mahallesi Sırp, Arnavut, Boşnak ve Türklerin bir arada yaşadığı çok etnikli bir semt olarak biliniyor. Mahalleden geçen yol barikatlar kurulmadan önce Mitrovica'nın kuzey ile güneyini bağlıyordu. Kosova Başbakanı Albin Kurti, KFOR ve EULEX'in barikatları kaldırmaması durumunda barikatların birkaç gün içerisinde Kosova polisi tarafından kaldırılacağını açıklamıştı. Öte yandan Sırbistan medyasına konuşan Sırbistan Savunma Bakanı Milos Vucevic, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in dün akşam orduya en yüksek savaş hazırlığında olma emri verdiğini açıkladı. İçişleri Bakanı Bratislav Gašić de Vučić'in talimatı çerçevesinde 26 Aralık akşamı itibariyle polise hazır ol emri verildiğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı tüm birimlere emrin ulaştırıldığını açıklayan Gašić, polis ve jandarmanın Genelkurmay Başkanı'nın komutasında harekete hazır olacağını açıkladı. Yunan basını Türkiye'nin jeopolitik hamlelerinden ve etki alanlarının genişlemesinden rahatsız oldu. Yunanistan medyası Pentapostagma'da yayımlanan analizde Sırbistan'la Kosova arasındaki askeri operasyonların yeniden başlaması, Balkanlardaki Müslümanların koruyucusu rolünü oynamak ve başta Arnavutluk olmak üzere bölge ülkelerindeki nüfuzunu genişletmek için Türkiye'ye hizmet etmektedir ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin Kosova ve Karabağ cephelerine müdahalesi Yunanistan'ı nasıl etkileyecek başlıklı analizde şu ifadeler yer aldı. Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı büyük bir savaş ve haberlerin büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Ancak Kosova ve Karabağ olarak adlandırılan bölgede yaşanan gerginlikler de büyük önem taşıyor. İsrailli analist Seth Frantzman, Jerusalem Post'taki yazısında Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı bu alanları gölgelemektedir. Her iki alanda da Rusya bir rol oynamaktadır. Rusya 1990'lardan beri Ermenistan'ın yakın bir ortağıdır. Ancak Rusya aynı zamanda Türkiye ile de çalışmaktadır. Rusya, Türkiye'nin bir enerji merkezi olmasını ve Türkiye-Rusya ticaretinin artmasını istiyor. Türkiye ve Rusya'nın Suriye konusunda da bir anlaşmaya vararak Türkiye'nin Suriye'nin kuzey bölgelerine saldırmasını sağlaması da son derece olası. ABD, Avrupa Birliği ya da diğerlerinin bu bölgelerin hiçbirinin kaynamamasını sağlamak için devreye girip girmeyeceği belli değil, dedi. Ukrayna'daki savaşın ötesinde 2023 yılında silahlı çatışma potansiyeli taşıyan ve Yunanistan'ı yakından ilgilendiren iki alan bulunmaktadır İfadesini kullanan Yunan medyası, Bunlar Ermenilerle Azerbaycan arasındaki Karabağ ve Sırplarla Kosovalılar arasındaki Kosova'dır. Her iki alanda da Türkiye'nin müdahale etme imkanı var ve gelişmeler Türk-Yunan ilişkilerini önemli ölçüde etkileyecektir. Rusya ve Türkiye'nin Sırbistan ve Kosovalılar arasında yaşanacak bir askeri çatışmada birbirine yakınlaşan ve ayrışan çıkarları bulunmaktadır. Rusya bölgede bir çatışma çıkmasını arzulamakta ve böylece Avrupa Birliği ve ABD'nin şu anda odaklandıkları Ukrayna cephesindeki önceliklerini kısmen ortadan kaldırmak istiyor. Balkanlarda Rusya'nın Kosova'ya karşı Sırbistan'ın yanında yer alacağı yeni bir istikrarsızlık yaratmak Moskova ve Pekin'in çıkarlarına hizmet ediyor. Ancak Rusya Sırbistan'ı askeri olarak yeterince destekleyemiyor. Türkiye ise Sırbistan ve Kosova arasındaki askeri operasyonların yeniden başlamasıyla Sırbistan'ın askeri olarak kazanmasına yardımcı olmak, Balkanlardaki Müslümanların koruyucusu rolünü oynamak ve nüfuzunu bölge ülkelerine yaymak istiyor. Aynı zamanda bu durum Arnavutluğu da etkileyecek ve Türkiye'nin de yardımıyla milliyetçi eğilimleri uyandıracak kıtanın da bir parçası olduğu Büyük Arnavutluğu yaratacaktır. Sonuç olarak Türkiye'nin müdahalesiyle Arnavutluk ve Yunanistan arasında gerginliğin kışkırtılması ve Ankara'nın önlemek istediği iki ülkenin MEP'lerinin sınırlandırılmasını önlemek için iki ülke tarafından bir anlaşma imzalanmaması olacaktır. Ayrıca Arnavutluk giderek bir Türk askeri üssüne dönüşecek ve bir Türk-Yunan çatışması durumunda ülkemizin savunması üzerinde olumsuz bir etki yaratacaktır. Dendias, Kosova'daki barış ve güvenliğin sağlamlaştırılması birincil öneme sahiptir dedi. Yunanistan'ın Batı Balkanların daha geniş bir bölgesinde barış, güvenlik ve istikrarın sağlamlaştırılmasına birinci önem verdiğinin ve çözülmemiş sorunların karşılıklı olarak konuşulması için Belgrad-Priştine diyaloğunun devamını desteklediğinin altını çizdi. Karabağ'a gelince bölgede Azerbaycan'la Ermeniler arasında yeniden başlaması muhtemel çatışmalar konusunda Rusya hakem rolü oynayarak Güney Arka Bahçesi'nin kontrolünü sürdürmekte her türlü çıkara sahipken Türkiye yine Azerbaycan'ın yanında yer alacaktır. Azerbaycan aracılığıyla Transkafkasya'daki Türk dünyası ülkelerini bölgesel yakınlığını sağlamak, Avrupa Birliği'ne transit ülke rolünü oynamak ve topraklarından bu ülkelere doğal gaz ve petrol ihraç etmek çıkarınadır. Ancak bölgede Azerbaycan'a karşı olan topraklarında yaşayan çok sayıdaki Azerbaycanlı korkusuyla Ermenistan'a insansız hava araçları tedarik etmek isteyen, böylece Azerbaycan'ın Türk insansız hava araçlarıyla sahip olduğu askeri avantajı tersine çevirmek istediği İran ortaya çıktı. Her halükarda Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakınlaşmanın devam etmesi Türkiye'de daha fazla stratejik derinlik kazandırdığı için Yunanistan için zararlıdır ve Şuşa Deklarasyonu nedeniyle ülke olarak Türkiye ile askeri bir çatışma durumunda Azerbaycan'ın silah sistemleri ve insan gücüyle askeri olarak yardım etme olasılığının çok yüksek olduğunu unutmamalıyız. Uluslararası Nizami Gencevi Merkezi üyesi ve 2014-2018 Bosna Hersek Devlet Başkanı İvaniç, Azerbaycan'ın önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'nin çok önemli bir stratejik ortağı haline geleceğini söyledi. Azerbaycan medyası Azar News'un haberine göre eski devlet başkanı şu ifadeleri kullandı.
Azerbaycan'ın Türkiye ve Arnavutluk üzerinden İtalya'ya gaz boru hattı inşa etme kararı sadece bu ülke için gerekli değil. Aslında bu boru hattı sayesinde Azerbaycan Batı Avrupa'nın ana tedarikçilerinden biri olacak ve böylece enerji güvenliğini sağlayacaktır. Özellikle Ukrayna'da savaşın patlak vermesinden sonraki yeni jeopolitik koşullarda son derece önemli bir öneme sahiptir. Bu olmadan Avrupa çok daha zor bir durumda olurdu. Dolayısıyla bu karar Azerbaycan'ın öneminin ve onun Avrupa Birliği'nin ve tüm Batı Avrupa'nın önemli bir ortağı olarak rolünün koşullarını yaratıyor, dedi. İvaniç, Azerbaycan'ın bu karardan pek çok olumlu fayda sağlayacağına inanıyor. Bunun Azerbaycan'ın siyasi rolü için de çok önemli olacağına eminim. Azerbaycan önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'nin çok önemli stratejik ortağı olacak, dedi. İvaniç, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Güney Kafkasya'da istikrarın sağlanmasındaki rolüne övgüde bulundu. 30 yılı aşkın bir süredir var olan Karabağ ile ilgili sorun, Cumhurbaşkanı Aliyev'in Karabağ'ı tekrar Azerbaycan sınırları içine alma hedefi çok hassas, çok sabır gerektiriyordu. Sabrı, bilgeliği ve gerçek barışa olan bağlılığıyla başarılı olacağına eminim. Bu da onu sadece Kafkasya bölgesinin değil, dünyanın bütün istikrarı için çok önemli bir şahsiyet yapıyor, dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya'nın yakın zamanda NATO'ya resmen katılmasını beklediğini söylerken, Türkiye'nin oy hakkının askıya alınması sorusunu spekülasyonlara girmenin bir anlamı yok diye cevapladı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg önümüzdeki yıl içinde İsveç ve Finlandiya'nın resmen NATO üyesi olmasını beklediğini söyledi. Norveçli politikacı Brüksel'de Alman haber ajansı DPA'ya yaptığı açıklamada onay sürecinin olumlu sonuçlanacağından kesinlikle emin olduğunu ancak net bir tarih veremeyeceğini kaydetti. Türkiye, Haziran ayında varılan üçlü mutabakatın ardından iki ülkenin de üyeliğine yeşil ışık yakmıştı. Ancak Türkiye hala iki ülkenin de üyeliğini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylamadı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, istisnai durumlarda Türkiye gibi tavır takınan ülkelerin oy hakkının askıya alınmasının uygun olup olmadığı şeklindeki bir soruya ise NATO'nun kuruluş anlaşması günümüzde yapılsaydı sonuç nasıl olurdu tarzı spekülasyonlara girmenin bir anlamı olmadığı yanıtını verdi. Demokrasi ve hukuk devleti ilkesi gibi konularda da müttefikler arasında fikir ayrılıkları bulunduğuna dikkat çeken Stoltenberg, NATO'nun yine de müttefiklerin endişeleri konusunda fikir alışverişinde bulunabildikleri önemli bir platform olduğunu vurguladı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.